Merhabalar arkadaşlar. Bugün hmm, sizler ile arkadaşlar e, Minecraft'ta lokanta tanım tanıtımını göstereceğim. Kendi yaptığım şey. Bu da kendi evim. Bu da alıştırma bir tane kötü bir tane şey. Evet arkadaşlar. Gelelim, çok bir şey yok arkadaşlar. Şunun biraz sesini kısayım. Evet arkadaşlar. İlk başta burada böyle bir havuz görüyorsunuz. Altta böyle ışıtmaları falan var. Sonra arkadaşlar buradan eğer böyle ee, daha şekilli, daha aksiyonlu yüzmek istiyorsanız şöyle diyerek inebilirsiniz. Buradan para verirseniz daha da çok yüzebilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan girişini göstereyim. Burada yemekler falan var. Buraya da şey de olmuş ya. Ee, şunları bir öldüreyim ben. Kardeş, kardeş. Gel sen de buraya. Gel lan, gel, gel, gel. Heh. Bu adamı şey sandım arkadaşlar. Satıcı. Şunları görmeyin. Ben koydum. Burada da öyle bir şeyler var. Yemek tabi. Sonra arkadaşlar böyle üst kat çektim. Üst kat. Ee, şöyle merdivenler yaptım. Şekilli bir şey. Ee, evet arkadaşlar, burada böyle şey yapabiliyorsunuz. Aslında ben buraya koydum ilk arkadaşlar. Buraya koymayı düşünmedim. Neden derseniz bir düşüncesizliğe bak arkadaşlar. Herkes gelecek buraya, herkes beğenecek diyelim burayı. Havuzu mavuzu. Ondan sonra gelecek herkes buraya ayakta mı yiyecek diye düşünerek ilk buraya döşedim bunları. Sonra da buraya döşedim. Artık bu o kadar da şey olmayacaktır yani. Ondan sonra buradan böyle şekilli şekilli iniyorsunuz. Arka taraflarında bir şey var mı? Yok. Çiçek miçek var. Ee, buradan da böyle şeyler var. Evet arkadaşlar, lokanta tanıtımı bu kadardı. Şuralarda şeyler var arkadaşlar. Ee, hani veriyorlar ya oradan camın altından. Evet. Şimdi evi de mi tanıtsam? Evi, evde bir şey yok arkadaşlar, çok bir şey. Şöyle içerisi arkadaşlar burası. Burası içerisi arkadaşlar. Şöyle bir merdiven çektim. Merdiveni de güzel çekemedim zaten. Sonra arkadaşlar burası da üst kat. Şuradan da şöyle bir balkon çektim. Güzel bir şey oldu arkadaşlar.
Ee, beğendim ben yani. Kendi yaptığım şeyi ben beğendim yani. Ee, şuraya derseniz arkadaşlar, şuraya da bir üç kat çekebilirim. Yok, buraya üç kat çekilmez de. Şimdi biz buradan çıkalım. E bu camı niye yaptın derseniz, oradan da hava alsın diye arkadaşlar. Şuradan. Şuradan mesela buradaki camlar falan bir şey oldu falan diye ee, şeyle yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mesela bir şey falan oldu diyelim, kırıldı mırıldı diyelim yalancıkta. Evet arkadaşlar, siz de buradan böyle yararlanabileceksiniz. Ama ben yanlış yaptım. Nerede kapı? Tabi arkadaşlar buradan görmüyor bu şeyleri. O zaman ne yapabiliriz? Gerçek veya neyse böyle kalsın ya. Evet arkadaşlar, ev ile tanıttım arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, iki tane şeyi tanıttım. Şunu da tanıtmama gerek yoktur yani. Çok kötü bir şey. Şurada falan böyle gülen göz gibi bir şey yapmasın. Şuradan girdiğinizde böyle var. Ve üst kat. Çok bir şey yok yani. Burayı da yedekten kullanıyorum eğer arkadaş falan gelmişti diye. Arkadaşlarla da yani survival'da olsak arkadaşlar böyle bir tane adama ev yeter yani. Çok bir şey değil. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.